Hünkârım, Sibirya bozkurtundan havadis var. Beklememizi rica etmiş.
Havadis neymiş peki?
Hünkârım, havadis konusunda herhangi bir şey yazmamış. Lakin mühim olduğunu, sizinle muhatap olduğunda bildireceğini yazmış.
Uzun süredir irtibata geçmemişti bizimle.
Hünkârım, hafiyemiz büyük bir tehlike altında yazıyor olmalı muhtemelen. Zira telgraf kesik kesik geliyor hünkâr.
Çar'ın sarayında hafiyelik yapmak kolay değil paşa. Gidelim bakalım havadis neymiş?
İnfaz için emir bekliyorum.
Canımızı da alsanız, kanımızı da dökseniz, Allah'ın izniyle zafer bizimdir.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Hay! La galibe illallah.
La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah.
La galibe illallah. La galibe illallah. La galibe illallah.